Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomu geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden harika görüntüler geldi. Çiftin bu güzel görüntülerini sizlere sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videolarımı beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.